Türk lirasıyla yaşayanlar, dolarla yaşayanlar. Türk lirasıyla yaşayanların geliri her ay düşüyor. Enflasyon karşısında eziliyor. Dolarla yaşayanlar ise, hani kaçıp giden Hazine Maliye Bakanı bizim dolarla işimiz var mı diyordu ya, dolarla yaşayanlar ise her gün zenginleşiyor, kasalarına servetlerine servet katıyor. Türkiye'de gelir dağılımının bu kadar bozuk olduğu herhangi bir dönem olmamıştır arkadaşlar. Bir tarafta servetleri milyar dolarlarla uluslararası basında yer alan eski siyasiler var. Yeni de siyasiler, hala siyasette olanlar, eski başbakanlar, bakanlar vesaire. Bir taraftan 10 milyon eurolarla rüşvet alan gazeteciler var. Bir tarafta 10 bin dolarlarla, 100 bin dolarlarla mafyadan, organize suç örgütlerinden maaş alan milletvekilleri var. Onlar ayrı bir sınıf. Ve o sınıf kirli bir sınıf. Hesap kendi halk nezdine alana çıkıp da halkla konuşmaya cesareti olmayan bir sınıf bunlar. 4 maaş alanlar var, 5 maaş alanlar var. Yetmeyip ek gelirleri organize suç örgütlerinden araba tahsis edilen danışmanlar var, MKYK üyeleri var. Kokain kullandığı aşikar olan son mahkeme kararıyla da bunun pudra olmayıp kokain olduğu ortaya çıkmış 28 yaşındaki AK Parti Genel Merkez'de çalışanlar var. Onlar ayrı bir dünya. Bu Fransız devrimi öncesindeki ve Avrupa'daki bir feodal dönemlerden kalan bir bölünmedir. Pasta yiyenlerle ekmek bulamayanlar arasındaki fark gibi. İşte bu tabloyu iktidar göremiyor. Göremediği için bu iktidar gitmek zorunda, gidecek. Gidecek. Bizim bu iki sınıfa ayrılmış topluma vereceğimiz mesaj açıktır. Biz yolsuzlukları, yoksulluğu, yasakları bitireceğiz ve bu kutuplaşmış Türkiye tablosuna son vereceğiz. Gelir adaletsizliklerini yok edeceğiz, gelir adaletini sağlayacağız. Mutlak anlamda halkımıza, işçimize, çiftçimize, esnafımıza vereceğimiz taahhüt budur. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı her fırsatta, her fırsatta faize karşı olduğunu söylüyor. Her fırsatta. Hatta bunu manevi değerleri de istismar ederek söylüyor. Dünyada en yüksek faizi şu anda Türkiye'de en yüksek faiz ve faiz harcamaları bütçe kaleminin önemli bir kısmını tutar hale gelmiş. 180 milyarı geçti şimdi. Ve daha çarpıcı bir rakam vereyim. Son Türkiye Bankalar Birliği'nin rakamı, şu anda kredi kullanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sayısı 34,5 milyona ulaştı. Düşünün, çocukları, yaşlıları da içine katarak Onları çıkarsanız oran nereye gidiyor? Neredeyse her haneye kredi giriyor. Kredi borçlanmasıyla karşı karşıya kalan bir hane. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, bırakın faiz yasayıyla ilgili böyle hamasi, istismarcı bir dil kullanmayı, siz her bir haneyi, her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını faize mahkum ettiniz, krediye mahkum ettiniz ve kredi zulmü altında her gün onları eziyorsunuz. Bunun hesabını verin. Türkiye'nin toplam kredisi arkadaşlar 4 trilyon 50 milyar Türk lirasına ulaştı. Bunun 900 milyar Türk lirası, 900 milyar Türk lirası bireysel kredi. Bu 900 milyar Türk lirasının yarısı, 500 milyara yakın olanı ihtiyaç kredisi. Yani şu demek bu, insanlar temel ihtiyaçlarını, bazı ihtiyaçları karşılayamadığı için belinin büküleceğini bile bile gidip faizli kredi almak zorunda kalıyorlar. Ve ortalama kredi bakiyesi 26 bin liraya ulaştı. Büyük bir kredi krizi önümüzde geliyor. Şu anda da yaşanıyor. Bu nasıl bir yönetim anlayışı? Peki esnafa yardım etmiyorsunuz. Öylesine yanlış bir politikayla şimdi o da bir sıkıntı olarak önümüze gelecek. Hepimiz bunu takip etmemiz lazım. Turizmi teşvik etmek için doğru, turizme hibe desteği verin diye biz çağrıda bulunduk. Ama kontrolsüz bir normalleşmeyi hayata geçirdiler özellikle bayram döneminde. Kontrolsüz bir normalleşme, kademeli bir normalleşme değil, kontrolsüz bir normalleşme ve vakalar tekrar 20 bine doğru tırmanıyor. Ve eğer bu iktidar bu plansızlıkla, bu gerçeklerden kopuşla dönüp esnafa tekrar kapatacaksınız derse Ekim, Kasım ayında bu esnafa vurulan son darbe olur ve yapılabilecek en büyük zulüm olur. Siz yaz aylarında turizm sektörüne doğrudan destek vermek yerine kontrolsüz bir açılmayı teşvik edeceksiniz. Sonra bunun bedelini bütün bir yıl boyu esnafa yükleyeceksiniz. Arkadaşlar bu esnaf bunu kaldırmaz artık. Bunu kaldırmaz. Öbür tarafta bakın, daha geçen hafta Niğde-Ankara otoyolunda kamu özel işbirliği garantileri 7 yıl uzatıldı. 7 yıl işletme garantisi uzatıldı. Yani devlet hazine garantisi. İstanbul Havalimanı'nda geçen ay biliyorsunuz 2 yıl uzatmanın bedeli 5,8 milyar olarak hazineye yüklenmişti. Bunlar hep gelecek neslin ve bunlar gittikten sonra iktidara gelecek olan bizlerin, bizim üzerimize yüklenen maliyetler.
Bütün bunlar yaşanıyor ve bunların arkasında bir de devlet itibarını yok eden yolsuzluklar furyası. Her gün bir yeni yolsuzluk dosyasıyla karşı karşıya kalıyoruz. İşte Sedat Peker'in şu veya bu gerekçeyle videolarını engelleyebildiler ama geride bıraktığı hasarı kontrol edebilmeleri mümkün mü? Hangi iddiasını boşa çıkardılar? Hangi iddiasını karşı delillerle çürüttüler? Herkes bunu görüyor. Zannediyorlar ki bunlar onların yandaş medyaları ve kontrol altındaki medyaları bahsetmeyince halk görmüyor. Beni en çok mutlu eden bütün bu ziyaretlerde arkadaşlar, halk her şeyi görüyor, her şeyi biliyor, her şeyi not ediyor ve bir kenara yazıyor. Trabzon'da, uzun sokakta efendim gördüğüm tablo, Giresun'da, Erzurum'da, çarşıda, Bedesten'de gördüğüm tablo. İnsanlar artık eskisi gibi kenara çekilip kulağımıza fısıldamıyorlar. Aman efendim çok kötüyüz, ne olur bizi kurtarın diye. Yüksek sesle, gür sesle Sayın Başbakanım kurtarın bizi bunlardan diye yüksek sesle feryat ediyor Trabzon Uzun Sokak'ta. Hepiniz beraberdik işte arkadaşlarımızla. Uzun sokağa 2-3 saatte ilerleme şey yapmamız mümkün değil. Bütün vatandaşlar dert yanıyor. Bütün vatandaşlar. Şimdi siz o esnafa destek vermeyeceksiniz. Doğrudan dolaylı ortak olduğunuz şirketlere ödemelerini 2 yıl erteleyip, işletme garantilerini 2 yıl erteleyip 5.8 milyar onlara kaynak sağlayacaksınız. Şimdi de Niğde Ankara otoyolunu garantilerini uzattılar. Bunların derdi milleti yaşatmak değil. Diyor hani Şeyh Edebali'ye atıfta bulunuyorlar ya, insanı yaşat ki devlet yaşasın, o hepimizin benimsediği. Bunların sloganı şu: müteahhidi yaşat ki rantiye yaşasın. Müteahhidi yaşat ki rantiye yaşasın. İktidar yaşasın. İşte bu çarkı kırmaya geliyoruz. İsteseler de istemeseler de. Engellemeye çalışsalar da, önümüze bariyerler koysalar da bu çarkı kıracağız. Bu yolsuzluk düzenine hep beraber son vereceğiz inşallah. Bu mesajı iletin. Şimdi önümüze bugünlerde harıl harıl meşguller. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yeni bir seçim yasası hazırlıyorlar. Hani iflas tüccar eski defterleri karıştırmış ya, müflis tüccar, müflis siyasetçi de seçim yasasıyla uğraşır. Çünkü artık kendisini iktidara getiren seçim yasasını ile iktidarını sürdürmek mümkün olmayınca, geçmişe bakın, bütün müflis siyasetçiler seçim yasalarıyla uğraşmışlardır. Yeni bir yasa getiren de bir şekilde iktidara sürdürelim. Siyaset mühendislikle yapılmaz. Siyaset psikolojiyle, gönülle, muhabbetle yapılır. Bunlar bunu unuttular. Emin olun, getirecekleri hangi yasa olursa olsun O mühendisliğin altında kendileri ezilecekler, yok olacaklar. Ben bütün bu alanda AK Parti iktidarını savunanları görmedim. Buradan AK Parti ve MHP'ye oy veren kardeşlerimize de sesleniyorum ve sizlerin de onlara hitap etmesini istiyorum. Geçmişte sizlerle beraber olduk biz. O günlerle bu günleri karşılaştırın. Yolsuzlukları üstünü örtmeye çalışmayın. Yolsuzlukları meşrulaştırarak iktidarı meşrulaştırarak yolsuzluklara gözlerinizi kapatmayın. Bütün AK Partili kardeşlerime buradan sesleniyorum. Sizler de seslenin. Bıkmadan, usanmadan anlatın arkadaşlar. Türkiye'yi nereden nereye getirdiklerini anlatın. Devlet itibarını nasıl yerle bir ettiklerini anlatın. Ben bu gezilerde son dönemde gördüğüm büyük değişim, AK Parti'de geçmişte çalıştığını söyleyen birçok vatandaşımızın bana gelip hocam haklıymışsınız, ben şu kadar yıl AK Partisi'ne hizmet ettim ama şu anda AK Partiliyim demekten utanıyorum dediler. İşte vardı orada arkadaşlar, Ayasofya Camii Trabzon'da hemen avlusunda orada bir grup hanımefendiyle oturup Sara Hanım'la çay içtiğimizde AK Parti'ye 15 yıl hizmet ettiğini söyleyen bir hanımefendi geldi ve artık AK Partiliyim demeye utanıyorum Sayın Başbakanım dedi. Ve hala da AK Parti üyeliği devam ediyormuş. Gelin ve bütün bu sıkan rezaletlerden bizi kurtarın dedi. Arkadaşlar biz bir intikam hareketi değiliz. Rövanş hareketi asla değiliz. Bütün il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza sesleniyorum. Biz bir muhabbet hareketiyiz. Biz bir fedakarlık ve vefakarlık hareketiyiz. Kimseye öfkelenmeyeceğiz, kimseye kızmayacağız. Vatandaşlarımıza gidip birer birer anlatacağız. Özellikle geçmişte iktidara oy vermiş vatandaşlarımıza. Ve gelin bu iktidara bir ders verin. Sizin oylarınız üzerinden 3-5 müteahhidi, 3-5 faizciyi, rantçıyı zengin eden, Türkiye'nin bütün itibarını Perinçek mantığına mahkum eden, 28 Şubat'ın 90'lı yılların aktörlerini Türkiye'nin başına tekrar bela eden bu iktidardan kurtarın diye sesleniyor. Ne kaldı? Eski Türkiye'de ne yanlışlık varsa bugünkü iktidarda var arkadaşlar. Eski Türkiye dedikleri dönem. Hani Sayın Cumhurbaşkanı eski Türkiye, eski. Hiç şimdi duyuyor musunuz yeni Türkiye sözünü? Duyamazsınız. Çünkü bunların dünyası eskileşti. 20. yüzyılın bütün korkularını, bütün yanlışlıklarını, bütün eksikliklerini 21. yüzyılın ilk çeyreği bitiyor. Buraya taşıdılar. Aktörler de aynı aktörler bakın. Ve burada özellikle bir şeye daha tabii toplantımızda, formel toplantımızda zikredeceğim. Ege ve Akdeniz hattındaki arkadaşlara sesleniyorum. Oralarda kıyı sahilinde büyük talanlar olduğu bilgisi bana geliyor. Bunları takip edin. Tek tek not edin ve bize bildirin. Geçtiğimiz ay Parti Başkanlık Kurulu'nda aldığımız bir kararla biliyorsunuz Yolsuzlukları Araştırma ve Temiz Siyaset Komisyonu kurduk.
İlk toplantısını gelecek hafta yapacağız. Sizlerden ricam ve istirhamım ve biraz daha kuvvetli bir şeyle söyleyeyim. Talimatım millet adına şudur. Kim milletin bir kuruşuna tamah etmişse, kim geride kalan vatan topraklarını ucuz karlarına, şeylerine, rant hesaplarına kurban ediyorsa bize bildireceksiniz. Enselerinden hiç eksilmeyeceğiz arkadaşlar. Bu rantçıların, bu faizcilerin, bu talancıların enselerinden hiç eksilmeyeceğiz. Benim Hınıslı çiftçim, Oltulu çiftçim, Kırıkhanlı esnafımız, Reyhanlı daha çile çeken vatandaşımız, akşam gününü, akşam rızkını götüremeyecek, hafta sonunu getiremeyecek, ay sonu hiç getiremeyecek. Onlar geride kalan ne var deyip, şimdi bunların gözleri böyle bakıyor. Yeşil bir alan gördüklerinde yeşil dolar akıllarına geliyor. Ya Allah aşkına bırakın bu şeyi artık. Bırakın bu milletin işte Muğla'da, Milas'taki şeyi hepiniz takip ettiniz şimdi. Karadeniz'de Akdeniz'in kaderi ortaklaşa sel felaketi, aşağıda da yangın felaketi. Ama ikisinin de ortaklaştığı bir şey var. Bir de talan felaketi var. Karadeniz'de de talan var, Akdeniz'de de var, Doğu'da da var, Batı'da da var. Buna da talan felaketi, bu iktidarın felaketi. Aynı şey. Doğayı 3-5 müteahhide peşkeş çekme çabası. Bunların bütün meselesi Kanal İstanbul'da aynı mantığın ürünüdür. Direneceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar milletimiz adına bu hukuku korumak için çaba sarf edeceğiz. Milletimiz başka neden rahatsız? Bakın, yine bu ziyaretlerde dedikleri ortak bir kanaat şu, herkesin, ya biz artık iktidar milletvekillerini görmüyoruz. Biz iktidardan kimseyi görmüyoruz. Hepsi kibirli, hepsi küçük dağları ben yarattım edasında. Çünkü balık baştan kokar. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan aşağıya doğru bir kibir abidesi var. Her binaya adını yazdırma çabası. Her yola, baraja birilerinin adını yazdırma, rüşvet gibi itibar etmesi. Ya Allah aşkına. Hangi gitsinler bütün dünyayı dolaşsınlar. Kuzey Kore ve diğer isimleri saymayayım Asya ülkeleri veya başka ülkeler dışında. Hangi yaşayan liderin ismi bu kadar çok binaya, bu kadar çok kampüse, bu kadar çok baraja, yola verilmiştir Allah aşkına? Şimdi hangi şey? Biz buna itibar yolsuzluğu diyoruz. İtibar yolsuzluğu. Her yere adını yazdırma. Her yere resmini koyma. Ya seçim döneminde değiliz. Bazı ilçelere girerken bile boy sürekli resimler.
Sürekli resimler her yerde. Diyarbakır'da zaten öyle. Yani bu 2018'den beri kaldırılmamış. Her yerde arkadaşlar. Samsun'da, Vezirköprü'de. Şeye giriyorsunuz. Hani bir bayram değil, seçim değil. Şimdi rahmetli Ali İzzetbegoviç, Sayın Cumhurbaşkanı da saygı duyduğunu söylediği, benim ise bir hoca olarak da gördüğüm, aramızda sadece siyasi değil, ilmi ilişkide olan, hala şahsi kütüphanesinde hediye ettiğim kitabı lütfedip orada bulunduran bir büyük liderdi. Bazı arkadaşlarımız bilir ama şey olduğunda, Cumhurbaşkanı olduğunda bazıları gelip demişler ki eski resimler hala asılı sokaklarda, yollarda, şeyin şikayet edince benim resmimi asmasınlar da kimin resmini asarlarsa assınlar demiş. Şimdi Allah aşkına kamu binalarının, parti şeylerinde bir yeri vardır. Cumhurbaşkanlığının özel makamları ama sokakların tümünde. Ya arkadaşlar bu otoriter devlet görüntüsünün ta kendisidir. Ta kendisidir. Ve milletten kopanlar genellikle böyle bir hataya düşerler. Zannederler ki o millet onları her gün ekranda gördüğünde ya da her gün sokakta resmini gördüğünde daha çok muhabbet duyacak. Hayır arkadaşlar. O demin bahsettiğim hanımefendi, ben yıllarca hayranlıkla dinledim, izledim, peşinden gittim ama şimdi televizyona çıktığı anda kapatıyorum televizyonu diyor. Neden? Neden milleti bıktırırsınız? Neden illa güç, illa güç, illa güç, illa gösteren güç, gözün içine sokan güç peşinde koşarsınız? İşte alın. Kıbrıs'a gitti. Sayın Cumhurbaşkanı müjde deyince bir duracaksınız. Dur bakalım ne çıkacak arkasından. Ne çıkacak? Müjde demek kime müjde? Millete mi müjde? Bir takım rantiyecilere mi? Bir kere orada duracaksınız. Karadeniz'e müjde deyince iktidarın kalemşörleri, efendim medya şörleri diyeyim, bir de ekrana çıkanlara da medya şör diyelim. Yeni bir kavram üretelim burada. Onlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kıbrıs'ı tanıtacağı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin şu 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 ülkelerini tanıyabileceği, büyük şey bir milliyetçilik dalgası içinde bir motivasyon, bir şey. Sayın Cumhurbaşkanı da eski yeni birçok siyasi uçağını alıp bütün siyasi kanatların hamisi konumunda şeye gitti. Kıbrıs. Çıka çıka ne çıktı? Meğer rahmetli Denktaş'ın, Fazıl Küçük'ün de yaşadığı o küçük, mütevazi ama onurlu binalar bir gecekonduymuş da. <laughs> Bu Kıbrıs'a bir külliye lazımmış. İşte bilmem kaç, 500 dönüm, kaç dönüm demişti? 500 dönümlük bir külliye. Allah aşkına ya. Ya utanmak lazım. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bunu duyunca dedim ki yanımdaki arkadaşlara. Sayın Cumhurbaşkanı 17. yüzyılda yaşıyor olsaydı Topkapı Sarayı'nı görüp yani böyle hepsi tek ayak, düz ayak girilen küçük mütevazi binalar, şunları düzeltelim de buraya bir <laughs> Dolmabahçe Sarayı gibi saray dikelim diyebilirdi.
Ama şunu unutmasın Sayın Cumhurbaşkanı, tarih dizilerden öğrenilmez. O mütevazi Topkapı Sarayı'nda 7 iklime hükmeden bir devlet yaşadı. 7 iklime hükmeden. Ama Dolmabahçe Sarayı'nı borçla yapan aynı devlet, biri 7 iklime hükmetti, diğeri de 7 iklime borçlandı. Osmanlı Devleti'nin sonunu getiren süreç yaşandı. Saraylara ve büyük mekanlara sığınarak oradan güç gösterisi yapmak isteyen herkes çökmüştür. Herkes bitmiştir. İşte Çavuşesku'nun o muhteşem binasının resimler şeylerini hatırlarsınız o yıllarda. Olmaz. Olmaz. İtibar onurlu bir duruşla olur. Sen sadece Biden'la bir kahve içmek için 24 Nisan'da bütün bir milletimizi soykırım ile suçlayan bir açıklamaya sessiz kalacaksın. Sen bayram mı hakkıyla yaşayamayan, bayram lafını bile edemeyen Uygur Türklerinin yaşadığı acıya sessiz kalacaksın. Sen mazlumların sesiyim deyip mazlum milletlerin dertlerine deva olmaktansa, dertlerine çare bulmaktansa büyük güçlerin o ülkeler üzerindeki planlarının parçası olacaksın. Sen bütün uluslararası güçler Afganistan'dan çekilirken, biraz sonra üzerinde biraz daha duracağım. Sadece Biden'ı tatmin etmek için havaalanının kontrolü üzerinden bir tahliye hareketinin parçası haline geleceksin. Sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir külliye yapmakla itibar sahibi olacaksın. İşte bizim devletimizi gerçekten itibarsızlaştıranlar ve devletimizin itibarını yerle bir eden anlayış budur arkadaşlar. Buna karşı milletin vicdanını ve devletin itibarını ve aklını harekete geçiren yeni bir siyasi anlayışın takipçisiyiz. Biz itibarı inşallah bir gün al bayrağın dalgalandığı her yerdeki vatandaşlarımızın vize baskısı olmadan seyahat edebileceği, bütün dünyada yönlerini Türkiye'ye dönmüş insanların tekrar ümit duyabileceği bir ülke inşa ederek, bir siyaset inşa ederek, bir iktidar inşa ederek tekrar sağlayacağız. Ve bunu külliyelerle, binalarla, daha görkemli yapılarla değil, mütevazi bir siyasetle sağlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na kalsa Hazreti Ömer hiç itibar bilmiyormuş. Malum bilirsiniz. Şimdi bunlar bazen çocukluk şeyleri zihinlerde bir bilinç olarak kalması gerekir. Ben öyle düşünüyorum en azından. Sayın Cumhurbaşkanı'na mutlaka içinde olduğu çocukluk kültüründe, hepimizin kültüründe yer eden o meşhur hikaye şeyi Hazreti Ömer'in, hani dışarıdan bir elçi gelir de Hazreti Ömer'in sarayını merak eder. O sırada Hazreti Ömer Şam'a da hakimdir, Kudüs'e de hakimdir. Büyük bir alana hakimdir. Ve Hazreti Ömer'in mütevazi bir şekilde yolda yürürken karşılaşma sonrasında saray nerededir? Saray. Bakın Hazreti Ömer'i büyük yapan büyük bir saray, büyük bir külliye değildi. Kocaman bir yürekti, kocaman bir vicdandı, kocaman bir ahlaktı. Dünyaya sığmayan bir yürek, dünyaya sığmayan bir ahlak, dünya ve yeryüzüne sığmayan bir örnekti. Şimdi ilçe başkanlarına Hazreti Ömer'e örnek alın diyeceksiniz. Sonra kendiniz Hazreti Ömer'in tevazuunu unutup, Hazreti Ömer'in kul hakkını unutup, Hazreti Ömer'in getirdiği temel ilkeleri unutup devlet itibarını yüksek binalarda arayacaksınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin itibarı Türkiye için önemlidir. O itibarı korumak da müzakere masalarında hakkını korumakla olur. Şov yaparak olmaz. Ve ne yazıktır ki onunla o seyahate gidenler de bu gerçeği ona söylemekte acaba söyleme cesareti gösterdiler mi veya bu yankılandı mı bilmiyoruz. Milliyetçilik sözlü olmaz, vatanperverlik vatanın her bir köşesini ve bu vatana saygı duyan herkesi ihya etmekle ve onların üzerinden bir rant ve itibar elde etmemekle olur.